Nazmi Hazır'dan. Ümit'e de hemen merhaba diyelim ve soralım. Ümit, şimdi bölgede ağırlığı olan bir ülke Rusya. Hem Ermenistan hem de Azerbaycan'la birbirinden farklı stratejik, ekonomik, askeri ilişkileri de bulunuyor. Ancak son zamanlarda Amerika Birleşik Devletleri'nin burada ağırlığını hissettirmesi, bu anlaşmaya aracılık etmesi, tüm bunlar nasıl yankılanıyor? Denklem dışı mı bırakılıyor? Böyle iddialar ya da yorumlar var mı? Neler söylersin?
E, şunu belirtmek gerekiyor. Bir süredir aslında yaklaşık olarak Aralık ayından beri Rusya ile Azerbaycan arasında artan bir gerilim var. E, ve Rusya özellikle Aralık ayında uçağın düşmesinden sonra Azerbaycan uçağının bu süreçten sonra Azerbaycan'la Rusya arasındaki sorun bir türlü çözülmedi. Hatta e, Azerbaycan ilginç bir şekilde Rusya'ya e, beklenilenden daha fazla e, rest çektiğini de söyleyebiliriz. Çünkü on yıl önce Azerbaycan'ın Rusya'ya bu kadar e, tepki göstermesi çok mümkün değildi. Ve bunda en önemli nedeni Rusya'nın Ukrayna Savaşı ile meşgul olması. Çünkü Rusya şu anda Ukrayna Savaşı'na odaklandığı için Güney Kafkasya'daki etkinliğinin ve ağırlığının azaldığını söyleyebiliriz. Bunun zaten birinci yansıması Suriye'de hissedildi. Esad'ın devrilme sürecinde Rusya neredeyse destek veremedi. Diğer bir nokta ise zaten uzun bir süredir Ermenistan tarafı ve Paşinyan yönetimi Rusya'dan uzaklaşmaya, Kolektif Güvenlik Anlaşması örgütündeki üyeliğini sorgulamaya ve Batı'ya daha fazla yanaşmaktaydı. Fakat son altı aydır Azerbaycan tarafı da Rusya'dan gitgide uzaklaşıp Batı ile ilişkilerini geliştirmeye başladı. Ve bugün görünen itibariyle baktığımız zaman, bugünkü masadaki bu üçlü, üç liderin buluşmasına baktığımız zaman Güney Kafkasya'da hem Rusya'nın hem de İran'ın etkisinin aslında büyük bir darbe aldığını söyleyebiliriz. Zaten bir süredir Azerbaycan'la Rusya arasındaki gerilim Batı medyasında da tart- Rus medyasında pardon Rus medyasında da tartışılmaktaydı ve Azerbaycan tarafına yönelik bir takım eleştiriler vardı. Ve Rus medyası özellikle Azerbaycan'ın A B D'nin arkasında durması nedeniyle Rusya'ya bu kadar sert çıkabildiğini ve hatta bir takım yorumlar da vardı. Azerbaycan'ın bu şekilde sert çıkmasındaki en önemli nedenlerden bir tanesinin hem Amerika faktörü hem de Türkiye'nin desteğinin olmasından dolayı böyle hareket ettiğine dair de Rusya'da yorumlar vardı. Ama şunu belirtmek gerekiyor, özellikle Karabağ Savaşı'ndan sonra e, Güney Kafkasya'da veya Rusların tabiriyle Transkafkasya'da e, tamamen hem paradigma hem de konjektür değişti. E, çünkü Güney Kafkasya'daki durum Azerbaycan daha fazla bir bölgesel güç olarak ortaya çıktı ve buradaki durumun değişmesini de hem Azerbaycan tarafı bölgesel güç olarak çıkması hem de Rusya'nın Ukrayna'da, Ukrayna ile meşgul olması Azerbaycan'ın daha esnek bir şekilde hareket etmesini sağladı. Çünkü daha önce Karabağ Savaşı'ndan önce ve de Ukrayna Savaşı'ndan önce Azerbaycan denge siyaseti izlemekteydi ve Rusya, İran, Türkiye gibi güçler arasında ve de Batı arasında bir denge siyaseti izliyordu. Fakat hem Karabağ Savaşı'ndan güçlü çıkmasından sonra hem de Rusya'nın bütün konsantrasyonunu Ukrayna'ya vermesinden ve Ukrayna'da e, Ukrayna ile meşgul olmasından sonra Azerbaycan bu denge siyasetini daha proaktif bir siyasete çevirdi ve biraz daha Rusya ile ve İran'a e, biraz daha mesafe koyan, biraz daha hem Türkiye ile zaten her zaman iyi ilişkileri vardı, biraz daha batıya yakınlaştığını söyleyebiliriz. Bundan dolayı toparlayacak olursak şunu söyleyebiliriz. Aslında e, bu durum, bugünkü imza ve bugünkü çekilen resim e, Rusya ile ve İran açısından çok da hoş bir tablo değil.
Peki Ümit Nazmi, sorularımız devam edecek ama Sayın Çinkara'ya e, şimdi hem Ümit Nazmi'nin aktardıkları eşliğinde, ışığında sorularımızı yöneltelim. E, zirveye dair tekrar genel bir yorumunuzu rica edeceğim e, Sayın Çinkara ve aynı zamanda bölgeyi nasıl etkileyecektir bu zirve, bu barış çerçevesi?
Aslında şu tespiti yapmak lazım. Hem Ermenistan açısından hem de Azerbaycan açısından iki önemli nokta var. O da toprak bütünlüğünün sağlanması. İkincisi bölgesel bölgedeki bağlantının, bağlantısallığın güçlendirilmesi. Yani kastettiğim Güney Kafkasya ülkeleri arasında şu an artık işbirliğine dönük adımlar çok daha hızlı bir şekilde atılacak. Çünkü Ermenistan ve Azerbaycan arasında otuz yıla yaklaşan e, süren bu gerilim Güney Kafkasya'da öyle ya da böyle bir gerginliğin her an patlayabileceğine dair küresel siyasette bir işaret uyandırıyordu. Bugün itibariyle Buse Yıldırım artık Güney Kafkasya'da ciddi bir işbirliğinin hem ekonomik açıdan hem güvenlik açısından e, yoğunlaşacağını ve daha fazla artacağını ve daha fazla entegrasyonun da beraberinde geleceğini düşünüyorum. Yani Gürcistan, Ermenistan ve Azerbaycan arasında. Ama
Sayın Çinkara'yı dinleyeceğiz biraz sonraki.
mu?
Evet, buyurun lütfen, duyuyoruz sizi.
Ee, aslında entegrasyon daha çok şu an Azerbaycan ve Ermenistan arasında olacakmış gibi geliyor. Çünkü e, Gürcistan'da siyasi tartışmalar var. Rusya'ya yakınlaşma, Rusya'dan uzaklaşma tartışmaları, Avrupa Birliği'ne uzaklaşma tartışmaları ama şu an ilginç bir şekilde artık Ermenistan ve Azerbaycan, şunu unutmamak lazım. Ümit Nazmi de çok e, hakim bu konuya. Bu iki ülke aslında Rusya ile çok yakın ilişkileri ve Rusya'nın nüfuzu altında ilişkisi dış politika üreten iki ülkeydi diyebiliriz sanırım belli bir süre. E, artık bu yeni bir denklemi de ortaya koyuyor. Yani Amerika Birleşik Devletleri'nin Güney
Igapäevased üllatused, kus meie, seal lõbu.
Birleşik Devletleri'nin de etkinliğini ve etkililiğini artıracak yeni bir sürece gireceğimizi gösteriyor. Tabii ki bu sadece Güney Kafkasya.
Sayın Çinkara, zaman zaman bu bölgelerde işte iki ülke arasında vekalet savaşları gerçekleşiyor ya. Bu bölge böyle bir yere evrilir mi? Rusya da ağırlığını koymak ister mi bir süre sonra farklı bir şekilde? Yani buradan geri adım atmak istemeyebilir. Şayet tekrar bir Ukrayna ile barış söz konusu olursa tekrar buraya yönelir mi? Ne dersiniz?
Yani Rusya'nın yumuşak güç e, potansiyelinin çok erozyona uğradığını düşünüyorum Buse Yıldırım. Bir e, hafıza tazelenmesi olarak biliyorsun bir Azerbaycanlı e, ailenin evine baskın yapıldı. E, bundan yaklaşık iki ay, iki ay ve üç ay oldu. Azerbaycan basını takip ettiğiniz zaman çok net bir tabloyla karşılaştınız. Rusya'ya karşı tepki çok yüksek. Yani e, aynı şey tabii ki bu uçak kazası sonrasında da oldu. Ümit çok güzel vurguladı onu. Yani Azerbaycan nüfusu içerisinde ciddi bir e, tepki var e, Rusya'ya dönük olarak, Rus siyasete dönük olarak. Ukrayna'ya yönelik e, Azerbaycan'ın yer aldığı yeni kamptaki pozisyon da aslında biraz bunu doğruluyor. Daha Ukrayna yanlısı bir dış politika ve savunma sanayine yönelik yeni entegrasyonlar veya yeni gelişmeler de görüyoruz Azerbaycan tarafından. O yüzden Rusya'nın yumuşak güç olmadan bu ülkelere işgal ederek veya askeri güç kullanarak kendi hizasına çekmesi bence artık kendisi açısından da çok e, maliyetli ve e, zararlı bir e, etki yaratacak diye düşünüyorum. Çünkü Ukrayna deneyimi de aslında Rusya açısından e, ciddi bir yıpratıcı bir süreç oldu. Yani e, bunu da çok net bir şekilde görmek gerekiyor. Hem insan kaybı, hem dış politikada izolasyon, hem ekonomik e, dengeler açısından. E, tabii Trump'ın yeni süreciyle birlikte Rusya ve Ukrayna arasında da yeni bir sayfa açılacak. Zaten bunu da vurgulamıştık ve altını çizmiştik. Anladığım kadarıyla yeni bir dinginleşme sürecine giriyoruz Buse Yıldırım. Fakat burada bir tabloda bir istisna bozan bir durum var. O da benim biraz ilgilendiğim bölgeyi ifade ediyor. Gazze'deki çatışma alanı. Biliyorsun İsrail Güvenlik Kabinesi dün bir karar onayladı ve Gazze'deki askeri müdahale, İsrail'in Gazze'ye yönelik işgalini tüm Gazze'ye kapsayacak şekilde genişletilmesi yönünde bir karar çıktı diyebiliriz özet olarak. Tabii Netanyahu bugün attığı tweetlerde ve yaptığı açıklamalarda temel amacının Gazze'yi işgal etmediğine yönelik orayı tırnak içerisinde özgürleştireceğine mesajı verse de aslında amaç Gazze'ye yönelik geniş çaplı bir işgal sürecinin de İsrail tarafından başlayacağını gösteriyor. Tabii bu e, milyonlarca insanın yaşadığı bir coğrafyada çok büyük insani dramların da peşi sıra geleceğini de bize işaretini veriyor. Böyle bir tabloyu Trump nasıl e, yönetecek veya yönlendirecek, o da bence ilginç bir gelişme olarak karşımıza duracak diye düşünüyorum. Çünkü Trump'ın şu an
Ben burayı size son soru olarak yönelteyim dilerseniz biraz daha e, konuşuruz. Ümit Nazmi de hazır bizi bekliyorken zirveden de tam olarak kopmadan ona sorumu yönelteyim. Ümit, tekrar selam. E, şimdi biraz önce zirveye dair Rusya'nın bakış açısını, tutumunu aktardın ama bir yandan da işte önümüzdeki hafta Putin ve Trump'ın görüşme ihtimali konuşuluyor. İhtimalden çok daha öteye geçti tabii. Ancak tam olarak zamanlama, tam olarak yer konuşulmadı. E, Trump'a şu soru soruldu, bu Putin için son şans mı diye. Putin, e, Trump da hayır, e, ben Böyle bir cümleyi sevmiyorum, bu ifadeyi sevmiyorum ifadesini kullandı. Ama e, çok da fazla ayrıntı vermedi zirveyi gölgelememek adına. Rusya'da neler konuşuluyor e, gün olarak yahut yer olarak yahut tabii ki de bu anlaşmanın şartları açısından neler söyleniyor?
Hı.
Bu son olarak bunu dinleyelim senden.
Ee, şu an mevcut olarak ülkeler arasında dört ülkenin adı geçmekte. Birincisi Birleşik Arap Emirlikleri, ikincisi Macaristan, üçüncüsü İsviçre, dördüncüsü ise Vatikan. Ee, tabii Rusya tarafı başından beri Vatikan'a çok sıcak bakmıyor. Daha önceki İstanbul'daki müzakerelerin olduğu dönemde de Vatikan ismi ön plana çıkmıştı. Hatta Batı'da, Ukrayna'da Vatikan'a çok fazla sıcak bakıyordu. Fakat bununla ilgili olarak Lavrov'un da o dönem bir açıklaması olmuştu ve Vatikan'ın e, Katolizmi sem, sem, resmettiği, sembol ettiği, fakat bu iki ülkenin Ortodoks olduğunu, bundan dolayı çok fazla uygun olmadığını e, söylemişti. E, bu konuda ben Rusya'nın çok fazla pozisyonun değiştiğini pek zannetmiyorum. Çünkü sonuçta Vatikan Batı dünyasını temsil ediyor ve savaş iki Ortodoks ülke arasında gerçekleşmekte. <laughs> E, tabii diğer ülkeler Macaristan ve İsviçre. Macaristan da keza olma ihtimali var. Çünkü Macaristan e, bir bakıma hem Avrupa Birliği içerisinde hem de, hem de NATO içerisinde Rusya ile ilişki kuran çok az sayıda ülkeden bir tanesi. Ukrayna Savaşı'nda fakat Ukrayna'nın biraz daha çekimser olabileceğini düşünüyorum. Çünkü Macaristan'la Ukrayna arasında da bir takım sorunlar yaşandı. Ve e, hatta Ukrayna ve bazı batılı ülkeler Macaristan'ı e, Rusya'nın NATO içerisindeki ve A B içerisindeki Truva atı olarak görmekte. E, diğer ülke ise Birleşik Arap Emirlikleri. Birleşik Arap Emirlikleri birkaç gün önce e, Putin'in altını çizdiği bir ülke. Çünkü e, Birleşik Arap Emirlikleri lideri ve Putin arasında Moskova'da bir görüşme gerçekleşmişti. Ve Putin şunu söylemişti: ev sahipliği yapmak isteyen birçok dostumuz var. Bu dostlarımızdan bir tanesi de Birleşik Arap Emirlikleri. Bana göre en uygun ülkelerden birisi demişti. Bu noktada Birleşik Arap Emirlikleri de tabii ön plana çıkıyor ve Trump da A B D'nin de Birleşik Arap Emirlikleri ile iyi ilişkileri var. Ee, ve İsviçre, diğer bir seçenek İsviçre. İsviçre'nin tabii uluslararası anlaşmalarda ağırlığı olan bir ülke ama yine de Batı dünyasını da temsil ettiğini belirtmek gerekiyor. Ee, tabii Trump bugünkü açıklamasında popüler bir destinasyon olacak şeklinde bir açıklaması olmuştu. Fakat Birleşik Arap Emirlikleri'nin çok da popüler bir yer olduğunu söyleyemeyiz. E, fakat şu an adı geçen dört ülke bu. Ama benim kişisel görüşüm, bana göre en uygun ülke sonuçta gene de Türkiye. Hem Rusya ve Ukrayna arasındaki denge politikası hem NATO üyesi olmasından dolayı ben Türkiye'nin en uygun ülke olduğunu düşünmekteyim. E, ne zaman gerçekleşeceğine dair ise iki tane iddia var. Birinci iddia İtalya, İtalya'da yani Vatikan'da pazartesi günü gerçekleşebilir iddiası. Diğer iddia ise gelecek haftanın sonunda Perşembe veya Cuma günü bu zirvenin gerçekleşebileceğine dair iddialar. Fakat bunlar tabii iddia düzeyinde. Rusya tarafından henüz bununla ilgili bir teyit yok. Sadece Rus medyasında geçen iddialar bunlar.
Ümit Nazmi, teşekkür ediyoruz. Bize ihtimalleri de tabii ki e, sıraladın. E, neler konuşuluyor?